Sevgili seyirciler, Ankara'dan gelen Yaşar Avli konuğumuz. Eşim Samime Avli 27 Temmuz Çarşamba günü beni evden gönderdi ve evden ayrıldı. Eşimi arıyorum diyerek programa başvuruda bulunmuştu. Eşi Samime Hanım'ı bulduk. Şu anda telefon hattında. Karı koca o tarihten sonra ilk kez canlı yayında karşılıklı konuşuyorlar. Samime Hanım.
Efendim?
Siz şimdi 27 Temmuz günü evden ayrılırken bu komşunuz Işık, Bekir, bir de onların akrabası dayısı Raşit var ya.
Evet.
Bu insanları hani sürekli korumaya çalışıyorsunuz ya da ya onlar benim gitmeme yardım etmediler demeye çalışıyorsunuz. Neden?
Onlar yemin ederim kimse beni zorla götürmedi. Ben kendi...
Zorla değil, yardım ettiler mi? Bakın o gün bu kişileri sizin dairenize girerken görmüşler. Geldiler mi?
Hayır, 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 hayır.
Yaşar?
Esra Hanım, Işık Hanım, Bekir'in eşi, onu görmüşler. Bu kim diye bakmışlar, teyzesiyim demiş. İki tane çanta götürmüş. Neyle götürmüş sorar mısınız?
Esra Hanım, Esra Hanım.
Evet Samime.
Bir şey söyleyebilir miyim? Yaşar konuşmasın.
Hı hı.
O konuşursa ben kapatırım. Ben söyleyeceklerimi söyleyeyim ondan sonra.
Hı hı. Buyurun devam edin. Boşanmak istiyor musunuz?
Evet istiyorum. Ben söyleyeceklerimi söyleyeyim ondan sonra eşim konuşursa ben konuşmam, kapatırım.
Nedir? Bak ne güzel diyorsunuz. Eşim konuşursa ben konuşmam. Nedir söylemek istedikleriniz? Yani onu terk etme sebebiniz, onu artık sevmemeniz, bunalmanız mı?
Benim eşim psikolojik sorunları var. Bir dediğini bir dediği tutmuyor.
Hı hı.
Ondan sonra beni kimse götürmedi. Ben kendi isteğimle kimse gelip evden almadı. Ve artı ben buraya geldikten sonra, evi terk ettikten sonra eşim birkaç defa bana WhatsApp'tan mesaj attı, aradı.
Hı hı. Evet.
Ben dedim ki kimse beni kaçırmadı, inanmıyorsan git taksi durağına sor dedim.
Hı hı.
Eşim bana telefonda bir sürü küfür etti.
Hakaret etti.
Aynen. Aynen yemin ederim Esra Hanım. Ben ısrarla sor.
Peki Raşit Selçuk hala size destek olmaya, yardım etmeye devam ediyor mu?
Efendim?
Raşit Bey size hala yardım etmeye devam ediyor mu?
Hayır. O değil. Yeni bana yardımcı oldu.
Bakın buyurun. Hani kendi gittiydi.
Ben kendim gittim.
Samime bir şey söyleyebilir miyim? Lütfen beni dinler misin? Ben sana herhangi bir hakaret etmiyorum.
Tabii.
Esra Hanım bak konuşursa
Bakın.
Saygı çerçeve...
kapatırım.
Bakın.
Şimdi Samime Hanım bakın.
Çiçeğim bir tanem lütfen dinler misin?
Lütfen onun da söz hakkını kullanmasına izin
Hayır, hayır.
Ama bak lütfen dinler misin?
verin.
Lütfen diyorum.
Ben kendim gittim. Kimse beni evden çıkarken yardımcı
Ya bak.
Tamam, kendi
olmadı.
Tamam.
başına gitmiş Yaşar.
Şimdi tamam bir şey demiyorum.
Bunu kafana yaz.
Ona bir şey sormak istiyorum. Kendisini bu insanlar götürdüğünde, bu insanlar kendisini götürdüğünde kendisi gitmiş ya, ben bunları söylüyorum. Bunlar götürdü diye ben söylüyorum.
Hı hı.
Tamam mı? İyi dinle. Seni kadın sığınma evinde dediler. Geldim.
Beni tehdit ettiler, öldürmek istemişler ve bunu da başaramadılar. Elimde gidiş geliş biletlerim var. Ben gittiğimde Raşit'in yeğeniyle Raşit etti.
Kim tehdit etti?
Delikanlıysan gel Kayseri'ye dedi. Gittim. Karın sığınma evinde dedi.
Hı hı.
Hatta Raşit'in bir avukat akrabası var. Eğer bu adamın karısını bırak Facebook'unu Facebook'tan kaldırdı. Eşimin Facebook'una saz çaldığı videoyu attı. Elimde delilim var. Eşimin Facebook'undan Raşit'in fotoğrafını aldım. Senin gözünü açtıracağım deyip, 3 katlı evim var deyip, memurum deyip kandırıp götürdü. Ve bunu her türlü ispatlarım. Videosu bile elimde var. Saz çaldığına dair.
Hemen Samime Hanım'a soralım. Samime Hanım, Raşit Bey ne iş yaparlar?
Efendim? Görme engelli benim gibi maaş alıyor. Hayır öyle bir şey yok Esra Hanım, yemin ederim öyle bir şey yok.
Eşinle tanışma fırsatı buldunuz mu? Size yardım eden hayırsever ya Raşit Bey. Sizi de ayrı bir şehire davet ediyor. Muhakkak sizi eşiyle de tanıştırmıştır.
Hayır beni kimse çağırmadı.
Ha?
Esra Hanım bir şey sorabilir miyim?
Siz onun yanına gittiniz.
Kimse beni çağırmadı.
Fark etmez. Siz Raşit Bey'in yanına gittiniz mi?
Hayır.
Gittiniz. Az önce gittim dediniz. Bir karar verin.
Şu anda yardım ediyor.
Hayır ben Işık Hanım'a yardım. Işık Hanım bana yardımcı oldu. Raşit Bey değil.
Dayısına yollamak için mi?
Işık. He?
Dayısına yollamak için mi yardımcı olmuş?
Hayır hayır saçmalama.
Esra Hanım bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Ankara'da teyzesi varken neden Kayseri?
Soralım.
Ankara'da teyzesi varken.
Ben ailemi de istemiyorum, seni de istemiyorum. Ben boşanma davamı da açtım. Her türlü işlemlerimi başlattırdım.
Sami ben seninle ne zaman konuştum da sen bana anlaşmalı boşanma davası açıyorsun? Ben farklı bir programa çıkacağım dedim de programa çıkma. Kaç para istiyorsan verelim diye. Ben satlık mıyım da beni parayla satın almaya çalışıyorsunuz?
Ben öyle bir şey demedim. Yalan söylüyor Esra Hanım.
Buyurun. Buyurun sorun.
Yemin ederim yalan söylüyor.
Peki Samime Hanım, Yaşar Bey şöyle bir iddiada bulundu. Dedi ki daha dedi 15-20 gün önce bana sesli mesaj attı. Yani kuzum balım bekle ben geleceğim, beni merak etme demişsiniz.
Ben öyle bir şey atmadım Esra Hanım lütfen ya. Yemin ederim ya.
Anladım.
Benim eşimin psikolojik sorunları var. Ne dediğini bilmiyor.
Peki Samime, zaten sağlıksız bir evliliğin bitmesi her iki taraf için sağlık belirtisi. Şimdi gerçekten bir boşanma davası açtınız mı?
Evet açtım. Size de resimlerini atabilirim.
Peki eşinizden bir an önce boşanmak istiyorsunuz.
Evet.
Yaşar Bey duydunuz mu?
Sami, sana bir şey diyorum, tamam mı? Bunu asla unutma. Senin için ailemi yıktım. Beni tek başıma bırakmak için mi geldin Ankara'ya? Söylesene.
Benim de psikolojim bozulma noktasına geldi.
Benim bundan sonra...
Benim yaşadığım da Ben biliyorum.
Benim bundan sonra senden başka kimsem yok. Bunu da biliyorsun. Bundan sonra tek başıma neyin mücadelesini edeceğim?
Esra Hanım, ben fazla uzatmak istemiyorum. Benim eşimin bir dediği bir dediğini tutmuyor.
Siz de Samime Hanım, siz de lütfen sığınma evine gidin.
Yaşar'ın size de dön.
Size böyle Raşit Bey ya da Işık Hanım'ın dayısı, yeğeni yardım edemez.
Evet. Yaşar sana dön dedikçe sen aslında bundan anladığım kadarıyla iğreti oluyorsun.
Hayır, istemiyorum.
Esra
Ben eşim...
Hanım bana hakaret edemez. Evimin önünde 3 tane okul var. Ben bunu nasıl arabanın altına atmışım? Bana ispatlasın.
Peki Esra Hanım, ben ona git taksi durağına git sor dediğimde niye gidip sordu, bana küfür etti telefonda?
Yaşar'cığım bunu
Neyi sormuş da ben git taksi durağına sor demişim?
git nasıl çıktığımı evden sor demiş.
Ya Esra Hanım kendisine nasıl çıktığımı sor dediğinde ben kendisinin nasıl çıktığını öğrenmişim daha sonra.
Evet, git ben evden nasıl çık...
Ta ne zaman söylemiş bana? 29 Temmuz'da söylemiş.
Yaşar'cığım bak.
Hayır.
Yaşar'cığım sen Samime'yi çok sevmişsin. Kendinden çok sevmişsin. Bazen birini kendimizden çok sevmek en çok bize zarar verir ya.
Maalesef.
Seni diyor istemiyorum diyor.
Maalesef Allah kahretsin beni. Diyecek hiçbir şeyim yok. İnsanlar sadece beden için mutluluk ister. Bense yürek için istedim. Suçum bu mu? Eğer suçum buysa daima çekmeye, bu cezayı çekmeye hazırım. Bundan önce 20 yıl önce gözümü kaybettim, mücadele ettim. Bundan sonra nasıl bir mücadele edeceğim ben? Hiç mi vicdanınız yok? Bana hiç mi acıma yok, duygunuz yok sizin?
Seni istemiyorum diyor. Ve bunu daha fazla daha sert söylüyor. Bu seni de aileni de seni sevenleri de yaralayacak bir cümle. Seni istemeyen birini niye istiyorsun ki?
Nerede açtınız davayı?
Ya da istemeli miyiz Yaşar?
Samime Hanım,
Seviyorum Esra Hanım, ne yapabilirim ki?
Biliyorum.
Benim ondan başka hiç kimsem yok. Onun için annemi evden kovdum ben. Sorun bakalım doğru mu yalan mı?
Doğru mu Samime? Senin için annesini mi kovdu evden?
Alo.
Samimeciğim, Yaşar senin için annesini evden mi kovdu?
Benim için değil, hayır. Kendi annesi sevmediği için kovdu.
Ya Allah.
Annesini istemediği için.
Görüşmüyor mu annesiyle?
Hayır, yok, görüşmüyorlardı.
Seninle evlendiği için mi ailesi onu reddetti?
Ailesi ben hiç görmüyorum diye beni dışladılar. Bakım maaşı da yaptırmıyorum diye beni evden çıkarttılar bizi.
Ve sen diyorsun ki bitti bu iş.
Evet, bitti. Ben eşimi istemiyorum çünkü benim eşimin psikolojik sorunları var. Bir dediğini bir dediği tutmuyor.
Anladım.
davayı Kayseri'den mi açtınız Samime Hanım?
Evet.
Ama çok zor Yaşar Bey'in oraya gitmesi. Şimdi bak bir mağduriyet de yaratmayın. Bence Esra Hanım bu konuda size yardımcı olsun. Yani sizin de orada bir yerleşim alanınız yok, akrabanız yok.
Gelirse beklerim.
Yaşar Bey buradan anlaşmalı boşanmak istiyorsanız nasıl gidecek Kayseri'ye? Bir de tehdit aldığını iddia ediyor.
Evet Esra Hanım, ben gittim.
Hayır, hayır, hayır.
Ben gittim Esra Hanım Kayseri'ye. Salı günü konuşmuş muyum, konuşmamış mıyım?
Peki sen mi?
Raşit'e sorsun. Raşit ne dedi biliyorsunuz mu?
Dur.
Efendim.
Semmeciğim bak Hülya Hanım bir şey söyledi. Yani Yaşar geldi gitti, boşanma bıdı bıdı. Eğer bir an önce hani evliliğinizin bitmesi konusunda benden yardım istersen bu konuda sana yardım etmeye hazırım. Her ikinize de destek olmaya hazırım. Karar senin, kararın neyse bekliyoruz. Teşekkür ederim yayına bağlandığın için. Yaşar'cığım, Allah sana ikinci hayatını da bağışlamış ya, dilerim bundan sonrası için yaşama tutunmak için sebeplerin olur. Ya da bu sebepleri senin için yaratırız. Ama Samme'nin cümlesi net, ayan beyan ortada.
Hakkımı helal etmiyorum ona, onun için mücadele ettim. Asla onu kimseye muhtaç etmedim.
Ama zaten dava muhtaçlık davası değil. Yani açlık ve tokluk davası da değil. Başka hazlar var ortada.